Firuzeler hüzzamlarla, aşıklar hüsranlarla çöker. Sevda bulutlarıyla gezer sadabat rüzgarında nağmeler. Figüran olur acizlikten sevgiler. Nihayetinde açmadan solan güllere benzer. Serzenişlerimdir çeşmi siyahım, boynu büküktür özlenen sümbüller. Kimi zaman abidlere benzer yaralı bir serçeye, kimi zaman sahih bir mutlulukken yalnızlıklar, çıka gelir bir gün kati ayrılıklar. Bütün dertlere suhulet sabırla, özgürlük gelir mutlak sonunda. Tesbih tesbih çekerken günleri, saymıyorum aslında onları, yanıyorum. Şiirlerimle, betimlemelerimle, romanlarımla karşılıyorum her ne varsa. Yüreğimde biriktiriyorum özlem aşkını, böyle seviyorum her anı umutlarla. Sonbaharları karşılıyorum rengarenk, peşi sıra dökülen yaprakları. Her sene böyle oluyorum her baharda. Yapraklar yitip gidenleri hatırlatıyor bana. Yapraklar yitip gidenleri hatırlatıyor bana. Yitip gidenleri hatırlatıyor. Yitip gidenleri hatırlatıyor. Yitip gidenleri hatırlatıyor.